Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hemen geçten diktiğimiz soğanlarımızı göstereceğim sizlere bir hızlıca. Ondan sonrasında da bir sulayacağım. Çünkü görüyorsunuz son, son zamanlarda kötü olmaya başladı. Şöyle sararmaya başladı. Havalar çok sıcak gitti. Daha köklenemeden sararıp kaybolacak galiba. O yüzden ben de gelmişken, köye gelmişken bir sulayayım dedim. Hemen şöyle kayınvalidemlerin zamanında diktiği soğanları gösteriyorum sizlere. Onlar baş tuttu. Sökülmeye daha bir biraz var onların da sökülmeye. Bizimkiler de bu şekilde. Aradaki farkı böylece daha kolay anlarsınız. Ama bizimkiler henüz baş tutamadılar. Ee, ben şimdi gördüğüm tükleri, büyümesini engelleyen tükleri kırıyorum şöyle. Bu tükleri kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Tohum çıkartmaya vermemesi için güçlerini şöyle tutan tükleri kırmamız gerekiyor. Yoksa e, baş tutmak yerine böyle gücünü tohum yapmaya harcar. Öyle olmasın diye biz de bunları gördüklerimizi kırıyoruz. Şöyle gördüğüm tükleri kırayım. Ondan sonra da bahçemi sula, yani soğanlarımızı sulayalım. Çünkü bayağı kurumuşlar. Bu kuruması çok iyi değil. Biraz yeşil olmalıydı ve kök yapmalıydı. Şöyle kalmış bizimkiler. Kök yapamamış. Taze soğan modundalar. İnşallah böyle kalmazlar diye umuyoruz. Bakalım. Ee, gelecek zamanlarda da sizlere göstereceğim durumunu. Biz de merak ediyoruz zaten. Yani nasıl olacak, ne olacak, verim verebilecek mi diye bir denemiş olacağız. İnşallah iyi olur. Şu alt kısımdakiler Maraş soğanı. Şu üst kısımdakiler Karacabey soğanı. Maraş soğanı biraz fazla tük çıkardı. Karacabey çok fazla tük çıkartmadı çok şükür. İnşallah iyi olur. Zaten alırken de demişlerdi Karacabey soğanı daha uzun ömürlü olur. Yani daha iyi saklanır. Tük çıkartmamasından mütevellit sanırım. Çünkü tük çıkartmadığı zaman kök daha kuvvetli, daha uzun süre yaşıyor. Çürümüyor hemen. Ama tük çıkartanların yanında bu tükün olduğu yer çabucak çürüyor. Evet, şimdi suyu açalım. Güzelce bir sulansın. Sulanırsa daha iyi olur inşallah diye umuyoruz. Bakalım. Hemen şöyle ilerleyelim. Suyumuzu açalım. Suyumu açtım geldim. Şöyle bir bakalım. Nereye kadar sulanabiliyor biliyor. Bayağı da sulanıyor. Şu kısımları da elle sularım diye düşünüyorum. Böyle fırfırıyla biraz sulansın bakalım. Sulanmayan kısımları da elimizle sulayacağız artık.
Evet arkadaşlar, soğanlarımızda son durum bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, soğanlar için bir öneriniz olursa yorumlarda bahsederseniz en azından bir deneriz. Şunu da yapın. Geç dikimlerde bu da etkili derseniz deneyebiliriz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler tekrardan.